Abi dışarıdan gelmiş, ondan söylemeyin.
Yani 4 günlük bir tatilimiz vardı. Onu değerlendirdik. Bu tarafları gezmeye geldik. Hem görelim istedik. Daha önce gelmemiştim hiç ama çok güzel bir yermiş. Buraları bayağı bir dolaştık. Tabii ki buranın atmosferi falan çok güzel. Şanslısınız burada olduğunuz için. Biz de bu güzellikten mahrum kalmamak için geldik, gördük.
İstanbul'dan geliyoruz. Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Urfa'yı ziyaret ettik. Gayet güzel, otantik. Yoğunluk var, evet. Balıklıgöl güzel. Kızımla balıkları besledik. Dün akşam geldik, bugün başlayacağız. İlk durağımız burasıydı.